Konu başlığımız doğru akım kaynakları ve hesaplamaları. Doğru akım kaynakları seri, paralel veya karışık bağlantı yapılarak istenilen büyüklükte gerilimler elde edilir. D C kaynak gerilimleri devre şemalarında E harfiyle gösterilir. E harfini enerjinin E'si gibi düşünebilirsiniz. Elektronik devre çizimlerinde bir uzun çizgi bir kısa çizgi sembolüyle gösterilir ve bu sembolde uzun taraf artıyı temsil eder, kısa taraf ise eksiyi temsil eder. Doğru akım kaynaklarının seri bağlantısı, birinci kaynağın pozitif kutbunun ikinci kaynağın negatif kutbuna bağlanması oluşan bağlantıya seri bağlantı denir. Burada pillerimizi görmektesiniz. Birinci pilimize E bir, ikinci pilimize E iki, üçüncü pilimize E üç diyoruz. Yani birden fazla pil olduğunda bunları E bir, E iki, E üç şeklinde numaralandırıyoruz ve sembolik bağlantı şekli de aşağıda görülmekte. Bir kısa kenar, bir uzun kenar ve bu uzun kenara diğer kaynağın kısa kenarı, yine diğer kaynağın kısa kenarı bağlanmakta. Seri bağlı D C kaynaklarda toplam gerilim E eşittir E bir artı E iki artı E üç formülüyle bulunur. Seri bağlı D C kaynaklarda toplam akım diğer tüm kaynakların akımına eşittir. Aslında burada toplam akım diye bir şey söz konusu değildir. Seri bağlı kaynaklarda tüm akımlar aynıdır. Yani tüm kaynakların üzerinden aynı akım geçer. Bunu da I eşittir I bir eşittir I iki eşittir I üç şeklinde söyleyebiliriz. D C kaynaklar aşağıdaki görseldeki gibi bağlandığında, yani ters bağlantı olan kaynaklar toplamdan çıkartılır. Burada E bir piline E iki pili bağlanmış, E üç pili ise bu pillere ters bağlanmış ve buradan bakacak olursak E bir pilinin uzun kenarı E iki pilinin kısa kenarına bağlı ve E iki pilinin uzun kenarına ise E üç pilinin uzun kenarı bağlanmış. Yani bunu şu şekilde söyleyeceğiz. E birin artısı E ikinin eksisine bağlı, fakat burada E üç ise E ikinin artısına bağlı. Yani E ikinin artısı E üçün artısına bağlanmış durumda. Formülize ederken seri bağlı D C kaynakla toplam gerilim hesaplaması E eşittir E bir artı E iki eksi E üçtür. Yani E bir ile E ikinin toplamından E üç çıkartılmıştır. Yine buradaki toplam akım diğer tüm kaynakların akımına eşittir. I eşittir I bir eşittir I iki eşittir I üç şeklinde söyleriz. Örneklerle gösterelim. Aşağıdaki D C kaynakların toplam gerilim değerini hesaplayınız diyor. Burada E bir pili, E iki pili ve E üç pili görünmekte ve bunlar birbirine seri şekilde bağlanmış ve hepsi doğru şekilde bağlanmış. Yani E birin artısına E ikinin eksisi, E ikinin artısına E üçün eksisi bağlanmış. Burada E bir dört buçuk volt, E iki bir volt, E üç ise bir buçuk volt değerinde. Bunların toplamını hesaplarken önce formülize edelim. Toplam gerilim için E eşittir E bir artı E iki artı E üç yazıyoruz. Daha sonra da değerlerini yazalım. E birin değeri dört buçuk volt artı E ikinin değeri bir volt artı E üçün değeri de bir buçuk volt ve toplam gerilim burada yedi volt etmekte. Yine aşağıdaki D C kaynakların toplam gerilim değerini hesaplayınız diyor sonraki örneğimizde. Bu örneğimize baktığımızda E bir, E iki ve E üç pilleri var.
Burada E bir piline E iki pili ters bağlanmış. Yine E iki piline de E üç ters görünmekte. Yani burada E bir ile E üç aynı yönde, E iki ise ters yönde bağlı görünmekte. Ve bu pillerin hesaplamalarını yaparken sembolik gösterimlerine bakalım. E bir dört buçuk volt, E iki altı volt, E üç ise bir buçuk volt. Burada baktığımızda E birin uzun kenarına E ikinin uzun kenarı, E ikinin kısa kenarına ise E üçün kısa kenarı bağlanmış. Burada E bir ile E üç aynı yönde görünmekte, E iki ise ters yönde görünmekte. Buna göre toplam gerilimi hesaplamak istediğimizde E eşittir E bir eksi E iki artı E üç. Burada E iki ters bağlı olduğu için önüne eksi yazarak çıkartma işlemine tabi tutuyoruz. Burada aslında E bir ile E üçün toplamından E ikiyi çıkartmış oluyoruz. E eşittir dört buçuk eksi altı artı bir buçuk şeklinde bunu yazıyoruz. E ikinin değerini diğer voltaj değerlerinden çıkartıyoruz. Ve burada E eşittir sıfır volt olacaktır. Mutlaka enerjinin birimi olan, yani burada potansiyelin gerilim birimi olan volt ifadesini sonuna yazıyoruz. Yani burada sıfır yazıp bırakmıyoruz. sıfır volt şeklinde yazmamız gerekmekte.